Bugün sizlerle birlikte daha doğrusu bugün Cumhuriyet Bayramı. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Evet, oyunumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar ben Yoanim'de beni takip eden bütün herkesi takip ettim. Ben bunu önceden yaptım. Ama arkadaşlar bir kişi beni yayınlamış ve ona aşırı teşekkür ederim. Belki onu arkadaş bulabilirim. Şöyle gösterelim. Allah arkadaşlar nereye iniyoruz? Nereye giriyorduk? Yoni. Yoni'mizden ben takipçilerimin hepsine ama hepsine abone takip ettim. Bakayım. Aa, buna takip etmeyi unutmuşum. Ben diyorum ki Ronaldo diye birisini takip etmedim ben ya dedim. Evet. Şimdi bizim bakın böyle bakıyordum. Zoktayfan'a geldim. Zoktayfan'a gelirken iniyordum, tamam mı arkadaşlar? İnan XX Oyku TV XX paylaşmış. Neden sen benim yanıma gelmedin? Belki hediye verirdim. Neyse. Zoktayfan sen benim aklımdasın. Çünkü bakın XX Oyku TV XX yani XX Oyku TV XX'im. Ha, XX'im. Ve benim şurada bak. Bakın o burada fotoğraf çekmiş beni göstermek için. Ben şurada balık yakalıyordum. O gün biraz mutsuzdum. Aa, o gün arkadaşım vardı galiba yanımda benim. Ya da yok muydu? Ay bilem, o sıra ben üzgündüm. Evet. Rakunumun üzerinde bir şey yazıyordu. Kim yazdı diyordum. O yüzden. Neyse, boş verin onları. Ben galiba kendim <laughs> yazdım. Kendim kendimi korkuttum. Unuttum galiba ne yazdım. Ya da birisi yazarken, yani birisi verirken yazmıştır. Öyle kalmıştır. Neyse. Biz şu 435'i büyütmemiz lazım ki bir tane daha bundan olalım. Bakın bana mor karga çıktı. Cerberus'tan 2 tane çıktı. Küçük ısırık arkadaşından da 3 tane, ay 2 tane çıktı. Ama şu lanetli ayı arkadaşı ve hayalet mumya çıkmıyor. Ben onlardan istiyorum ya.
Neyse biraz şeyimizi gene büyütmemiz lazım. Ay, şey şu Cadılar Bayramı için şeyler. Hadi bakalım oyuna gireceğiz arkadaşlar. Tat tat tat. Evet oyuna gireceğim. Girdim. Hatta ama bekliyoruz. Burada arkadaşlar bütün herkes bana diyor ki senin takipçinin çok büyük hayranım. Bazı kişiler diyor ve ben onlara kalp atıyorum. Bakın arkadaş olalım mı dedi. Şu an arkadaş olunamaz ki. Olamayız şu an. Aha, tamam. Ama biz ayrı dünyalara gideceğiz. Olamıyoruz. Üzgünüm. <laughs> Olamıyorum. Ben şurada olsam ben olurum yani. Allah geliyor. Geliyor. Bu oyun yani çok şey olmuş. Diğer oyunlar daha güzeldi. Bunda bulunmuyor ki. Neyse arkamdan kovalasın. Ama geliyor bir gün ya. Geliyor yani bazenleri. Allah geldi. Koşturuyorum ben. Bazı kişileri yakalamasın. Beni yakalar. Yakalarsa daha iyi bir şey çünkü şey alıyorum. Allah yakaladı, evet. Şey çünkü beni yakalayacak, oyundan çıkacağım şimdi, bana verecek yine de. Bakın verdi. Ben bu oyunun mantığını buldum. Daha güzel bir şey. Aa, hadi. Ha, tamam. Arkadaşlar hani siz görmemiş olabilirsiniz ama ben şimdi size daha iyi ve net Allah. Daha iyi ve net göstereyim yani o arkadaşımızın. Bu kim? Ha. Zok Tayfan. Şöyle. Bakın şurada bak adım var. Şurada benim giysim, bakın rakun var. Orada böyle rakunum vardı. Onlarla balık yakalıyorduk. Öyle bir şey ya. Neyse. Hadi gelin gene girelim. Avukatısıyla avukatısıyla <laughs> Çok komik is. Neyse.
Evet, geliyoruz. Gene arkadaşlar Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun gene de. Gene. Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Bunu değiştirelim ya. Hep böyle dursun. <laughs> Allah. Heh. Wednesday. Wednesday. Şimdi böyle Wednesday'i daha çok benzetebilirler ya. Kostümleri falan geliyor ya. Enid de olması lazım. Enid de olması lazım ya. Bir de bakın ne olacak biliyor musun? El şey çıktığında hayaletli oyuncak bebek olmayacak. El çıkacak. El vardı ya şey. O olacak. Var ya, o olursa ünlü olur yani. Çok güzel olur. Paket çok güzel olurdu. Ben alırdım yani. El hayvanı. Hayvan ama. Böyle el süsü falan değil. El hayvanı. Hayvan olacak. Adı da şey olacak. Wednesday'de de çünkü şey adı. Evet. Devam ediyoruz. Önden çekeyim ki görün benim yürümemeyi. <laughs> Ama önden yürürsem yakalanırım. Doğru. Aslında arkadaşlar ben bu oyunu iyi oynuyorum da şimdi çok uzun sürmesin diye ben Allah bakın onu alacak, çok uzun sürmesin diye ben biraz yakalanmak istiyorum ki geliyor yine de para bana, o yüzden. Bakalım kulübümüz artık 5 gün geçti yani. Geçti abiciğim. Geçmedi mi? 18 saat kaldı. Evet, inşallah kazanacağız kulübümüzde. Ben bu kulübü kurmadım. Beni arkadaşım aldı. Dedi ki sen de gel dedi. Arkadaşımın adı Beril Hira. Yani tanıyorsunuz. Kaç kere video çektim onunla. Evet. Tabii ki de videolarımız onunla gelecek. İşi oluyormuş bazenleri, o yüzden. Neyse biz devam edelim. Bakın arkadaşlar. Bazı zor yerlerde de olması lazım şeyler. Yani mesela zor yerin burasında kitapçık ama çıkabilecek bir gücümüz olabilir mesela.
Bakayım çıkabildi. Gücümüz oluyor mu bizim? Allah, çıkılmıyor. Aa, dur, çıkıldı. Bakın. Şimdi. Oraya çıkın. Tamam, o zaman buraya koysunlar. Şu tepeye. Şuraya aynen. Basacağım. Ama hayır, burada da yer zor. Yeri bilmiyorum. Ya, çok kalabalık çünkü ya. Aslında en çok şu canavarın olduğu yerde oluyor diye biliyorum. Ama canavar orada hep oluyor. Ya, ışınlanıyorlar galiba onlar ya. Neyse bir bakalım. Bir tane yakalasam yeter. Hemen canavara kendimi yakalatayım yani. Çünkü yavaş oyun. Oyun çok şey. Bıtı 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 bıtı. Bıtı bıtı demeyeyim de. Bakın buldum mesela. Şey yani uzun süremizi alacak diye diyorum. Bakın hemen buldum mesela. Bir şey olmaz onlarda. Üf, yakalama sen de ya. Şurada yakalansam bir şey olmasa da. Herkes bulur. Ay tamam. Bulduk. Ama bir şey olmaz. Korkmuyorum ben ondan. Korkmuyorum. <laughs> Neyse hadi bakalım. Bakalım bakalım başka var mı arkadaşlar? O bayağı bir ilerlerde de var ha. İleri de var yani. Neden bu kadar ileri var ve her şey korkunç değil de her şey böyle canavar, şey böyle canavarlar var. Her yerde diyeyim. Öyle çıkabiliriz. Çıkabiliriz. Zorluyorum kendime, zorluyorum. Çıktık. Bakın gene canavar var. Aa, gösteriyor. İneceğim. İneceğim. Dur, orada bir yerde var. Oh my god. Üstüne çıkılıyor mu bunun? Cidden mi? Ay, ay ben çok beğendim ha. Allah, robot gitmiş. Ölmüş robot. PKXD çok değişik. Bir tane daha aldım. Neyse oynayalım gelin. Ne olacak Allah'ınız aşkına. Evet. Bir yerde yakalanacağım diye düşünüyorum. Orada da var. Neden bunu kimse almıyor? Görünüyor bir de. Ay. Tepelere çıkıyorum ben.
Ah be. İki yerden de sıkıştırdılar. İnşallah alırsınız bu sırada ya. Neyse. Oynayın. Ay bir kişi kalmış sadece. Aa, bana sürpriz kutu geliyor. Evet. Hadi. Hadi hadi hadi. Bu 950 çok az. İki elmas mı ya? Bu ne? Neyse güzel. Çok beğenmedim ama hediyeleri. Yani güzel. Aa, 40 elmas. Aa, tamam. Çok güzel bir şey buldum. Alacağım. Şey alacağım. Bakın buradan alacağım. Aldım. Aa, 600'e. Biraz daha biriktirelim. Ya da alalım arkadaşlar. Hadi aldım. Aldım. Oh my god. Aldım. Hiç biriktirmiyorum ben arkadaşlar. Ben hemen bu yuvadan alıyorum. Çünkü çıkmasını istiyorum artık. Yeter. Parçalayacağım artık. Hokus pokus abracadabra. Cerberus çıktı deme. Yeter ama ben bu Cerberus'larla ne yapacağım ya? Aldığıma pişman oldum şu an. Ben artık bunu istemiyorum. Şu. Allah'ın aşkına ben artık şu tarafını istemiyorum. Ben istemiyorum ya. Çok kötü. Baksana arkadaşlar, herkese ancak sadık dost var. Ben bunu bir çıkarmayacağım. Doğru rakunum oldu arkadaşlar. Rakunu isteyenlere her şey vereyim yani. Rakun istiyorsanız vereyim. Çünkü ben dolu rakun var. Hadi sadık dost yerine gidelim. Şu lanetli oyuncak şey ayıyı istiyorum ben ya. Ya da hayaletli oyuncak. Bebek değil. Hayalet galiba onun adı. Oh my god. Birlik ayıcı var. Neyse. Orası oh my, ben zengin bir yere geldim <laughs> galiba. Durun ben de bir hayvan çıkartayım güzel. Benim daha güzel hayvanlarım var arkadaşlar ama ben yine de sadece ben Joker sadık dostumu çıkarttım. Bu kadar benim için yeterli. <laughs> Evet, kim alacak? Ben oturacağım vallahi yani. Kucağıma alacağım. İsteyen bana şey yapabilir. Ha, ben böyleyim. Tamam. Joker sadık dostumu ay, takas etsinler benimle vallahi. Hiç uğraşamam şu an. <laughs> Şaka şaka. Bakalım kimler Joker sadık dost istiyor diye bir ölçüyorum yani. Demek oluyor bu. Evet, bakıyorum. Takas etmiyor şu an kimse benimle. Tamam, kimse istemiyor. Çünkü artık şeylerde var ya. Neydi onun adı? Çarklarda. Çarklarda bir ihtimal çıkıyordur diye umuyorum. O yüzden yapmıyorlar. Yoksa var ya dağılmışlardı bazı kişiler. Aa, şu an ama bir kişi yani yapması lazım da çünkü Joker Sadık Dost değerli bir şey yani ya. Bana var. Bana 3 haftada bir çıkabiliyor yani. Evet arkadaşlar bakın. Hala ama hala olmuyor. Allah'ım. Hadi ne olur ya. Bakın burada ne var? Joker sadık dost. O. Okuma zamanı. Bana diyor. Oh my god. Dur. Okuma zamanı. Kıyafetimin peti. Anladım. Tamam, ben de yok o.
Sonuçta abi böyle bir şey yok. O mektubu bırakmasa, Cihan'la evlen demese bu kadar sinirlenmez. Sevmekle bunun alakası yok. Sevmek zamanla olacak bir iş. Ama karısı onu evlendirmezse o çok farklı.
Bekle. Ben de yok. Tamam tamam.
Abi nasıl seviyorsun sen? Niye şimdi böyle oldu?
Anlamadın mı? Cidden diyeceğim. Yani bende yok. Ben de ondan çıkmasını istiyorum. Herhalde. Aa, orası ben de takas etmek istedim. Joker sadık dostu isteyecek galiba.
Şu an ama ben o şeyleri sevmiyorum çok. Hangi sadık dostu istiyorsun? Ben çekilişte veriyorum. Hatta arkadaşlar ben bazı kişilere bazen de video çekmiyorum ama bazı kişilere takipçim diyen bazenlere ayıcık veriyorum. Ne verebilirim ki? Bekleyin arkadaşlar, ben durun ya ya da merhaba dedi. Tamam, ben de şöyle bir şekilde merhaba. Merhaba. Evet, bakalım ne karşılık verecek bana. Almak ister misin? Ay, yanlış üstünü çizdim. Evet diyelim hadi. Evet. Bakalım ne diyecek bize. Oh, <laughs> çok şey. Bekleyin arkadaşlar, ben bir sadık dost takası yapıp geliyorum bu arkadaşımıza. Ama ben evet arkadaşlar bir durdurup geliyorum. Arkadaşlar üzgünüm diyorum. Joker sadık dost istiyor ama size şöyle bir şey diyeyim. Joker sadık dostlara böyle şeyler geliyormuş. Aslında ben vermeyeceğim. Size gösteriyorum neler gelirmiş diye. Joker sadık dosta. Şu an canlı yayındasın demeyeyim bence. Hey, ama bu sırada canlı yayına çıkıyor yani. Üzgünüm. Maalesef. Neyse biz üzgünüm. Çok üzgünüm. Aşırı üzgünüm. Ay, eşek var. Eşek. Ben eşek var ama çok yani aha. Rumi ile takas ediyorum. Alo, Kimo, Rumi. Şey var ya. Rumi var ya Huntrix'te. Huntrix kızları. Evet şimdi. Bakalım bakalım bakalım. Pams var. Ne vereyim? Ne olur ver. Bütün Joker sadıkları mı verebilir miyim sırada, haberin olsun. Cidden veririm. Bir Woodfly'cıya da veririm. Ne olur gün ışığı ayıcığı vereyim sana. Allah'ını seviyorsan abiciğim. Evet. Hadi kalk, kalk telefondan ya.
Herkes hediye mi veriyor? Sen neden sinirlisin? Dur sana bir hediye vereyim. <laughs> Hediye. Durun arkadaşlar, ben bir hediyeyi koyayım. Evet arkadaşlar, siyah tek boynuzlu at verdim de kabul ettim, anlayamadım.
Koymuşsun sen.
Aa, ne sinirli ya.
Şuraya arıyor şimdi.
Aa, ağlıyor.
Baba yok. Kızım çekmeceye bakmadım.
Ne oldu acaba? Neyse, ben de Pumps istiyorum. Ben ne yapacağım? Ben bu kişide Pumps vardı, bekle.
Kahve.
Durun arkadaşlar, şu an aşırı önemli bir detaydayım. Hem de Noro da vereyim hatta. Dur hatta arkadaşlar. Labubu da vereyim. Pumps. Veririm he. Uf. Çok istiyorum evet. Botosu var. Ha. Şaka galiba. Şaka galiba. Butterfly'ı veririm. Cidden veririm. Al. Hatta Arkadaşlar. <laughs> Neden böyle bir şey var? Of ya. Ben ağlayacağım arkadaşlar. Kimse vermiyor cidden bu sırada. Ya bazı kişiler YouTuber'lara hediye veriyor. <laughs> Şaka şaka. Ben istemem öyle. Gönlünüzü kaçıyorsa öyle. Ama ben çok istiyorum. En istediğim şey Pumps, Faiska, Bro, Bryce, <laughs> Neydi onun adı ya? Of. Ağlayacağım ben. <laughs> Neyse. Geçelim bir bölümümüze. Evet. Arkadaşlar evimi beğenin. Şu gösterdiği şu an gerçek değil bu sürece arkadaşlar. Hayali olarak gözüküyor yani bu şu an.
Beğenelim. Arkadaşlar Allah içine giriyordum. Videomuz buraya kadardı. Hatta evimi de göstereyim size. Evimin bildiğiniz gibi admin evi olarak geçiyor. Aynı kendiniz dekore de edebilirsiniz. Kendi kendine de dekore edebiliyor. Evet. Bu kadardı videomuz. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye.